Moremo'nun silikonsuz proteinli peptitli saç ve saç derisi onarıcı hafif kremi. Muazzammış arkadaşlar bu. Ben silikonsuz ürünler kullanmaya özen gösteriyorum. Çünkü saçım döküldü ve saçım kısa olduğu için biliyorsunuz. Bu dökülmeyi de kesen bir ürün arkadaşlar. Saç kremi mutlaka kullanıyorum saçım kuru olduğu için. Harika yani Moremo'nun gerçekten bence açık ara en iyi ürünü. Açık ara en iyi ürünü. 300 küsürlerde bir fiyatı var bunun. Saçınızı asla ağırlık yapmıyor, yatıştırıyor. Saç derinizi inanılmaz rahatlatıyor. İnanılmaz bakın. Özellikle saçlarınızda problem falan yaşıyorsanız harika bir ürün. Saçı ipek gibi yapıyor. Böyle kadife gibi yapıyor. Peptitler var içinde. Protein var. Hasarlı saçınızı onarıyor. İşte dediğim gibi saç dökülmeniz probleminiz varsa destek. Hidrolize soya proteini var. Mısır proteini var. Yeşil çay, mango, argan yağı var. Buradaki hidrolize soya mısır proteinleri, yulaf proteini falan olması önemli. Şöyle saça tutunabilen küçük proteinler var. Bunlara hep dikkat edin saç içeriklerinde. Bunlar yani büyük protein olmaması, saçı tutunabilen proteinler olması çok önemli arkadaşlar. Kesinlikle tekrar alacağım güzel bir ürün. Boyutu ya biliyorum çok pahalı ama boyutu büyük. Çok az bir miktar almanız yeterli oluyor.